Seni babaannende kalmana izin vermiyorum.
Hayır.
Kalacaksın mı?
O zaman yiyeceğim ben seni.
Sen kimde kalmak istiyorsun? He?
Yiyeceğim ben seni baba.
Ne yapacağız şimdi? Babaannende mi kalacaksın? Bana cevap verir misin?
Etmem.
O zaman tamam, babaannende kalman yok.
Var.
Kalamazsın.
O zaman annem götür beni.
Ben şimdi seni babaannene götüreceğim de geri getireceğim.
Hayır.
Kalacaksın mı?
Hayır.
Babaannende mi kalmak istiyorsun?
Evet.
Çok mu özledin onu?
Evet.
Gidince öpeceğim mi onu?
Evet.
Dedeni özledin mi?
Evet.
Gidince öpeceğim mi onu?
Evet.
Özledim dede diyeceğim mi?
Evet.
İyi o zaman, aferin. Tamam hadi öp.
Evet.
Bir öpücük yolla bakayım.
Evet. <laughs>